Gel Sadi Hocam, gel.
Müdürüm, şunları imzalatacaktım.
Tamam.
Bir de 12B için acilen bir veli toplantısı düzenlememiz lazım.
Az önce koridordan sesler geliyordu. Kavga mı etti bunlar yine?
Kızlar arasında küçük bir tartışma. Hallettim ben, rahat olun.
Ben dedim ama ya. Bir de bu sabıkalıları sallar üstümüze ya.
Müdürüm, devlet onlara bir şans vermiş. Bize düşen onlara yol göstermek. Aksi halde niye buradayız biz? Bostan korkulu muyuz biz?
İnsanlar değişmez hocam. 7'sinde neyse 70'inde de odur.
Değişir Mahir Hocam, değişir. Birazcık sevgi ve ilgiyle herkes değişir.
Vallahi ben çok yoruldum hocam ya. Benim hiç bunlarla uğraşacak zamanım yok. Halim de yok. Zaten tayinim istedim. Biraz da siz uğraşın. Çünkü bunları aileleri düzeltememiş. Biz nasıl düzelteceğiz hocam ya?
İşte tam bu yüzden veli toplantısı talep ediyorum müdürüm. Ailelerini anlatmak için, açıklamak için.
Ne anlatacaksınız?
Onların birer hata olmadıklarını, ikinci bir şansı hak ettiklerini.
Tamam hocam. Ben toplantıyı ayarlarım. Tamam.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Gerçi ben bu okulda hiç veli toplantısı görmedim bu kadar yıldır ama.
Her şeyin bir ilki var sayın müdürüm.
Şu hale bak ya. Yakında beslenme çantası isteyecekler. Bokumuzda boncuk arayacağız.
Oğlum harbiden ya, ilkokul muyuz, lise miyiz belli değil. Nereden çıktıysa veli toplantısı. İlkokula bağladılar iyice adamlar.
Karabayır bize yamuk yapmaz. Kral, rahat ol. Ne yapsak biz peki? Temsilen böyle hepimizi seni mi soksak toplantıya?
Bizimkiler de pek sever böyle okula gelip gitmeyi. Annem böyle benim beynimi kemirir durur mıy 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 mıy.
Mıy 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 mıy. E çağırma o zaman.
Lan niye çağırayım ki? Bizim mahallenin karıların dili mi duruyor? Duyacak illa bir yerden.
E sen haline şükret Sevda. Annen en azından bunlar gibi her gün evhamlanıp kapıda seni beklemiyor ha.
Bu bizim geçen gün dağıttığımız broşürlerden var mı elinizde?
Ha, var biraz Sevda'da. Hayırdır?
Ver be. Güzel. O zaman şöyle yapıyoruz. Veli toplantısını biraz erken alıyoruz. Karabayır Lisesi velileri, bir dakikanızı alacağım. Bu hayattaki en değerli, en kıymetli, biricik varlıklarınız, evlatlarınız. Bu okulda bir grup mahkumla birlikte okuyorlar. Evet, bir grup cani, sabıkalı evlatlarınız da bu çatının altında birlikte. Siz dışarıdasınız ama tehlike içeride. Gasp, Adam yaralama, adam bıçaklama, dolandırıcılık, daha neler neler. Neymiş? Topluma kazandırma şansıymış. Peki ben bir şey soracağım. Bu sabıkalı caniler sizin evlatlarınızın canına kıysa size ikinci bir şansı veren olacak mı? Ha?
İkinci şanslarıymış. Peki sizin çocuklarınızın ikinci bir şansı olacak mı?
Biz buraya okumaya, adam olmaya, geleceğimizi kurmaya geldik. Bu okulu kim hapishaneye çevirdi? Kim? Müdür istiyorum ben. Müdür gelsin.
Hadi abicim kaldırın şu ayaklarınızı.
Merdo. Şunu görüyor musun?
Arka duvardan mı sıvışsak, ne yapalım?
Bir kere duvarı kullanırsak bir daha kapıdan da içeri giremeyiz.
Hadi.
Başınız öne eğilmesin.
Korkma ben varım.
Alışın buna. Bundan sonra çıkışlar törenle.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.